Mustafa İsmet İnönü yirmi dört Eylül bin sekiz yüz seksen dörtte İzmir'de doğdu. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş üçte Ankara'da öldü. Osmanlı döneminde albay, Cumhuriyet döneminde orgeneral ve eski Genelkurmay Başkanı olan, Cumhuriyet'in ilanından sonraki Türkiye'nin ilk başbakanı, ikinci Cumhurbaşkanı, İstiklal Madalyası'nın sahibi, asker ve siyasetçi. Cumhurbaşkanlık görevini Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatından bir gün sonra on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizden yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz elli tarihine kadar sürdürmüştür. C H P Kurultayı tarafından kendisine Milli Şef unvanı verilmiştir. İnönü, Kurtuluş Savaşı'na katılmış ve Lozan Antlaşması'nı imzalamış birçok defa başbakanlık görevini üstlenmiştir. bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz otuz yedi yılları arasında on iki yıllık kesintisiz başbakanlık süresi olmakla birlikte toplam on yedi yıl on bir ay ile Türkiye'de Cumhuriyet tarihinin en uzun süreli başbakanlık yapmış kişisidir.